Efendim?
Dinliyorum efendim.
Semih, selamette misin?
Sağ salim boğaza giriyoruz efendim. Bütün önlemlerimizi aldık.
Senin aldığının üstüne ben de aldım. Liman güvende. Gevşek aranacak, merak etmiyorum.
Siz de aldıysanız daha rahat efendim. Sıkıntısız sokarız.
Eğer sıkıntı olursa yakarsınız boğazı.
Yakarız.
Yedi düvel benden haber bekliyor. Kulağım sende. Ergun.
Buyurun Bekir Bey.
Bu gemide ne olduğunu bir benim adamlarım, bir senin adamların biliyor.
Sıkıntı çıkmayacak Bekir Bey. Liman sizin eviniz.
Mal inene kadar beraberiz. Ondan sonra dünyanın istediğin yerinde senin yeni evlerin olacak. Seni yukarıda misafir edecekler.
Teşekkür ederim.
Evlatları nasıl gelmiş?
Ne durumdasın?
Gemiler seyirde, liman güvende.
Doğrudur. Da ben seni sordum.
Ha, doktor ne yerse yesin demiş. Ne o?
Küba'dan getirttiğim ilaçlar.
Ne oğlum bunlarla uğraşacağına?
Baba. Söz verdin. İçeceksin.
Benim ilacım gemiler. Onlar yüzdükçe ben yaşarım. Sen hiç merak etme.
Komiserim, şu gemideki adam var ya, Semih Karan. Ya operasyon bitene kadar inmezse biz girecek miyiz içeri?
Volkan bana bir tane zencefil içeceğim.
Emredersiniz. Paşam iki tane olsun.
Saffet ne dedin sen? Gemiye girecek miyiz?
Evet komiserim.
Oğlum sana aksiyon mu lazım? Hı? Ya istersen doğrudan girelim. Halatları da atarız, tırmanırız, sonra vuruluruz, düşeriz. Çok güzel bir gösteri olur. Ne dersin? Oğlum biz korsan falan değiliz. Gemiye girmek yok.
Komiserim, vinçlerin malı çekmesine yirmi dakika var diyorlar.
Hadi bakalım. Beyler risk yok.
Başlamak üzereymiş komiserim.
M K C benim arabayı tanır.
Ben gelmiyor muyum? Komiserim?
Gel Ergun.
Arkadaşlarla konuştum. Limanda olağanüstü bir durum yok. Merak etmeyin.
Alo. Semih. Özlemiş misin İstanbul'u?
Özlememek mümkün mü Demiray Bey? Hele bir hayırlısıyla ayağımızı karaya basalım. Sizin de yüzünüzü kara çıkartmayalım. Ben doya doya tadını çıkartacağım İstanbul'un. Emredersiniz. Haber vereceğim. Bir durum olursa ben kaçacağım. Sea Diver hazır mı?
Hazır Semih Bey.
Deniz Kızı dosyasını devredeceksin.
Umarım dosyayı düzgün tutmuşsundur.
M K C komiser gemiye limanda müdahale edecekmiş.
Hareket başlıyor.
Organize bir deniz aslanı konuşuyor. Konteynerların arasından gemiye doğru araç yaklaşıyor. Müdahale etmek için emir bekliyorum. Tamam.
Kim o lan? Ha? Volkan kim o?
Komiserim Barca komiser.
Niye? Telsiz ver, telsiz ver.
Oğlum beni duyuyor musun? Ha? Beni duyuyor musun? Her şeyi berbat edeceksin. Çık oradan!
Semih Bey!
Polis! Ateş edin! Hadi, hadi. Yaklaştırmayın! Hadi indirin şunu.
İn aşağı, inin, inin. Komiserim ne yapıyorsunuz?
Bekir Bey, benim adamlarımdan çıkmaz. Bizden değil ihbar.
Semih, o mal yakalanmayacak. Çapayı çek, gemiyi açığa doğru sürükle.
Sahil güvenlik müdahale eder.
Açıl, açıl, uzaklaş, uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Eğer önünü keserlerse onlarla birlikte gemiyi batır.
Emredersiniz efendim. Çek çapayı açığa sürükle.
Ama Semih Bey.
Çek çapayı! Hemen!
Barca'yı oradan uzaklaştırmıştık. Peki kim bu?
M K C. Bu yılanın iki başı var. Birinin adı Barca, diğerinin adı M K C.
Ayağımıza çok basıyorlar. Bu adamlar bizi bitirecekler.
Sakin. Sakin. Hele bugünü atlatalım. Ben bunların ikisinden de sonsuza kadar kurtulacağım, merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.